Ben Ömer, şu yaşındayım gibi.
Kaç yaşındayım lan ben? doksan bir. otuz iki yaşında. <laughs> Benim sahaflığa hiç ilgim yoktu. Aslen e, ofluyum. Yani sıfır gelir, bir gelirden kötü. Ya Allah <laughs> diyeyim böyle bir girelim diye. Aa, kitap kokusu, tozlu bir kitap e, hissi <laughs> veriyor. Kariyer planlamamda hiç sahaflık yok. Yani benim için çok böyle hayalini kurduğum romantik bir hikayeden ziyade bayağı e, derdi maişetle giriştiğimiz bir... O da güzel oldu gerçekten yani.
Merhaba öncelikle.
Merhabalar.
Sizi tanımakla başlamak istiyorum önce. Birazcık kendinizi tanıtırsanız.
Ee, ismim Ömer Çakır. İstanbul doğumluyum. Üniversiteyi İstanbul'da Bilgi Üniversitesi'nde okudum. Ekonomi, Politik ve Toplum Felsefesi bölümünde. Beş buçuk yıldır, altı yıla yakındır e, sahaflıkla geçimimizi sağlıyoruz. Hayatımıza devam ediyoruz. Vallahi böyle. Evliyim. Bir çocuğum var, Ayşe. Doğum günü bugün de.
Ee, bir anda böyle bir sahaflığa ilginiz mi oldu? Önceden biliyordunuz yüksek ihtimalle ya da nasıl oldu? Nasıl başlamaya karar?
Benim sahaflığa hiç ilgim yoktu. beş altı yıl önce evlendim. Ee, evlendikten sonra iş bulamadım. Sonra işte eşimle ne yapabiliriz e, derken bir de o arada yüksek lisans yapıyorduk ikimiz de. Hani biraz da onunla birlikte sürdürebileceğimiz bir şey olsa, peki kendi işimizi yapsak nasıl olur gibi bir şey olmuştu. Hatta o zaman Instagram'da gördüğüm bir sahaftan şey yapıp ya böyle bir şey yapsak, biraz da tabii düşük sermaye ile yapılabilecek bir iş olması hasebiyle e, girişmiş olduk. Bir de az buçuk işte sosyal bilimler okuduğumuz için vesaire, kitaplarla az buçuk haşır neşir olduğumuz için hani biraz daha yapılabilir geldi. Ee, o yüzden öyle başladık.
Biraz riskli olmadı mı bu süreç?
Zannediyorum hadisi şerif var. E, rızkın onda dokuzu ticarette ve cesarettedir diye galiba. E, ben de ona biraz, ya o onu duyduğumda da biraz motive olmuştum ya. Ya Allah <laughs> diyeyim böyle bir girelim diye. Bir de ben ilk başladığımda evden çalışıyordum. Hani bir dükkan kira vesaire derdi yoktu. Evde evin bir odasını işgal etmiştik yani. Eşimle birlikte evden çalışıyorduk. Ee, onun için o da biraz daha şeydi yani iki seneden sonra işte bu dükkana geçmek e, kararını aldık ve o da güzel oldu gerçekten yani. Biraz sahaf büyüklerimizden gördüğümüz kadarıyla e, biraz kültür işlerinde e, bulunmak da bu işin geleneğinde var. E, işte kimisi kitap yazar, kimisi işte Osmanlıca bir belgeyi şey yapar falan. E, Itır. Gel kız buraya.
Kitapta da durmayı ver arkadaşım. Yani sahaflık artık daha çok alaylı bir mektep. Yani e, şey alaylı bir meslek. E, işte pek çıraklığı falan da kalmadı bir de. E, çok öyle bir imkan da olmuyor. E, biraz kendi kendimizi yetiştirmeye çalışıyoruz gibi bir durum var.
E, sen ilk mesleğe başladığında abi, e, sahaflığa bakış açısıyla ya da sen daha gençken yirmili yaşlarda sahafın, sahaflığa bakış açısıyla şu an değişti mi? Yani şu an insanlar sence sahaflığa ya da kitaplara çok mu yani romantik yaklaşıyor gençler?
Ya sahaflığa yaklaşımda e, romantizm hala var. Yani şimdi de e, böyle gelip a, kitap kokusu işte ben genel olarak hayata çok romantik yaklaşmıyorum. O kitap kokusu denen şey bende daha çok lan, tozlu bir kitap e, hissi <laughs> veriyor ama e, onlar da var.
E, insanların artık hani kitap sayfalarına dokunmaktan çok telefon üzerinden, P D F üzerinden okumaya başlamalı.
Heh.
Hani bu sizin sektörü de etkilemiştir yüksek ihtimal.
Bu e-kitap olayı Türkiye'de o kadar gelişmiş bir mesele değil. Ya şu anda bence Türkiye'de böyle bir tehdit yok. Hani sahaflar açısından konuşarak söylüyorum. Ee, bir ikinci mesele bu tehdit mi daha tartışılır. Ee, çünkü e-kitap formatta e, tüketimin artması normal baskıyı azaltacak. E, bu da e, sizin işte şu anda yüz bin tane basılan kitabın işte yirmi bin on bin basılması anlamına gelirse eğer bu kitabın nadir e, olmasına e, sebebiyet verecek. Hani şimdi yüz binden on bini örnek verdim. E bir de bunu düşünün ki normalde iki bin baskı yapan bir kitabın sadece beş yüz adet o da ilgilisine bas, sat, e, için basıldığını düşünün. Yani koleksiyonerleri belki de sahaflara yarar bir mesele de olabilir. Ben şeye biraz da öyle bakayım. Yani yarasın yaramasın, hani onu <laughs> hedeflediğimden değil e, ama e, hani bunun böyle bir etkisi de olabilir. Yani İstanbul'da sahaflık birçok şehirden farklı bir e, potansiyele sahip ve e, imkana sahip. Yani siz burada işte şimdi biz Bağlarbaşı'ndayız. Yani bu bölge Ermeni Rum tebaanın vaktinde e, bulunduğu bölge. Buralardan Ermenice kitap çıkar. İşte e, efendime söyleyeyim e, işte İtalyanca İstanbul'da işte Levantenlerden kalma İtalyanca kitaplar bulursunuz. Zaten Fransızca geleneği yani çok daha köklüdür. En çok bulacağınız yabancı dilde kitaplar İngilizce ya da Fransızcadır. Yani hatta Osmanlı döneminde daha çok Fransızca bulursunuz. Cumhuriyet döneminde biraz daha fazla İngilizce kitap bulursunuz. Evet, bence e, İstanbul bu anlamda da e, yani e, özgün bir şeyde. O yüzden hani buradaki sahaflığın da şeyi de çok fazla. E, yani keyfi de bu anlamda daha e, bir ayrı oluyor diyebiliriz bence.
Bir kitabı temin etme süreci nasıl oluyor? Yani bir kitabı alıyorsun, burada rafa koyuyorsun. O süreç nasıl işliyor?
Kitap temin etmenin belli kanalları var. Ee, bunu üçe ayırabiliriz belki. Ee, bunlardan biri şahıs kütüphaneleri. Yani kişiler kendi kütüphanelerini e, işte ayıklayıp tasfiye edip farklı sebeplerden, belki artık ilgilenmediği için, belki taşınmak zorunda olduğu için, yeri olmadığı için vesaire bir şekilde elden çıkarmak istiyorlar. Bunların çoğu senin müşterin ya da seni bilen kişiler oluyor. Direkt kendileri getiriyor ve onların kitaplarını alıyorsun. Bir ikinci kanal eskiciler. Yani eskiciler de genellikle şahıs lardan alıyorlar bunu haliyle, yani genelde evlerden çıkma, işte ofislerden, iş yerlerinden çıkma e, kitaplar oluyor. Burada bir aracı girmiş oluyor. Bu bazen işte araya bir de kapıcı girer işte. Ev boşalacaktı, kapıcının haberi vardır, kapıcı işte bir kütüphane çıkar, ona eskiciye haber verir falan filan. Ya eninde sonunda ama bir şekilde sen onu eskiciden alırsın. E, İkinci kitap temin kolu da bu. E, Ki bu önemli bir şeydir yani bazı sahaflar için hani en önemli kitap temin şeyi eskicilerle olan ilişkisidir. O yüzden hatta bir sahaf açacağın zaman açacağın yerdeki eskici miktarını, işte ne kadar kitap işte eskici dolaşıyor buralarda falan, bunlar önemli. İkinci olarak bunu söyleyebiliriz. Bir üçüncü şey de e, kitap mezatları. Kitap mezatlarından biz hani kendimiz de satış için de mezat yapıyoruz ama kitap almak için gittiğimiz mezatlar da oluyor. Bunlar genellikle daha esnaf yoğun mezatlar, hani okuyucunun da gelmesine açık ama e, daha düzenli olarak esnafların geldiği, biraz da herkesin kendi e, <clears throat> alanına göre, işte müşteri kitlesine göre e, aldığı kitaplar oluyor. Yani bir esnafsın ve para kazanmak için yapıyorsun bu işi. Ya bunu unutmamak lazım. Yani bir sahaf bu işi e, bir şey olarak yapmıyor. Yani hobi olsun diye yaptığı bir şey değil. Yani bu adam bu işten para kazanmak için yapıyor. Ha ama bu işin keyifli yanları yok mu? Var. Yani elinize geçen kitabın işte birinden imzalı çıktığını gördüğünüz zaman işte ya da bir başka kitabın arasından işte imzalı bir fotoğraf çıktığı zaman, yani bunların hepsi hani e, sizin için böyle heyecan verici şeyler olabiliyor. Ya her zaman bunun maddi bir değeri olmak zorunda değil. Yani demek istediğim o değil. Aa, imzalı kitap çok büyük para eder, bu değil.
Sahaflık tam olarak esnaflık mı yoksa diğer esnaflardan ayrıldığınız noktalar var mı sence?
Yani şey anlamında esnaflık, yani şüphesiz bu ticaret yapmaktır, efendime söyleyeyim şeydir. Ama hani dediğim gibi biraz e, şimdi sahaflara e, yüklenen açısından da buna bakmak lazım. Yani biz hala bu işe biraz daha e, yani yıllar evvelinden bir şeyle bakıyoruz. Hani romantiklik burada da var. İşte bu sahaf, işte hani bunda bir hikmet vardır şeyiyle bakıyoruz ama yani e, son işte otuz yıldır belki özellikle bu şey biraz değişti. Zaten çıraklık vesaire bu meseleler bitti yani. Çok az vardır yani öyle sahafların yanında yetişip şey yapan. E, yani bu alsata döndükçe e, aslında yani bence esnaftan çok ayırmaya gerek yok. Hani hani farklı olarak e, az önce bahsettiğim hani Ee, yani bir entelektüellik, bir, bir genel kültür diyebileceğimiz şeyleri e, taşıması bence iyi olur. Yani en azından insanların işte Aa, bu sahaf diye e, gösterdiği <laughs> hürmete layık olmaya çalışıyorum dersin.
Peki abi, toparlamak gerekirse şöyle senin son sözlerini alsak.
Şeyi tavsiye edebilirim. Yani e, işte öğrenci arkadaşlardan falan hani e, sahaflar genellikle yani tam zamanlı yanında çalışacak, birlikte çalışacak birini çok aramazlar. Yani daha şimdi küçük şeydi ama bir sağ, yani sahaflarla ilişki içerisinde olmak ve işte e, belki yanında part time'da olsa çalışmak etmek güzel, faydalı olur.
Çok teşekkürler abi. Çok sağ ol.
Eyvallah, ben teşekkür ederim. Kendime dair çok da bir şey yokmuş.